XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Brawl Stars'taki en pro ve en iyi oyuncuların olduğu Brawl TV'yi izleyeceğiz. Ve bunu hayatımda ilk defa yapacağım. Daha önce kendim hiç izlemedim. Sadece bir iki kere Burak'ın yanındayken izlemiştim. Ve onun haricinde kendim şu anda ilk defa Brawl TV izleyeceğim ve en iyi oyuncuları göreceğiz. Sağ üstteki 3 çizgiye tıklıyorum ve bakın orada ne var. Brawl TV en pro oyuncular mükemmel. Brawl TV'nin aslında özelliği şu: en yüksek kupalardaki, yani böyle 1000 kupalardaki kişilerin oyunlarını canlı olarak izliyoruz. Ve şimdi onları izleyip analiz yapacağız ve biz de birkaç proların taktiğini kapacağız. Ve biz daha pro olacağız. 19.000 kupayız. 20.000, sonra 30.000 olacağız. XO! İçinizden tam 3 kişiye amber vereceğiz. Yapmanız gereken tek şey alttan abone olmak ve yandaki zil tuşunu açmak. Ve açıklama kısmındaki linkten XO Pro'ya abone olmak. Kazanan kişiler 9 Kasım'da XO Alperen Instagram'da açıklanacak. O yüzden takip etmeyi unutmayın. Ve devam ediyoruz. Ve Brawl TV'ye tıklıyorum. Tıkladım. Aha, bu ne böyle? Bir uyarı verdi.
Dünya çapında üst seviye Brawl Stars oyuncularını izle.
Evet. İzlemeliyiz. Ve başlaya tıklıyorum. Evet ve oyun başladı. Şimdi 5 takım kalmış şu anda. Bir hesaplaşma oyununu izliyoruz. Şu an canlı olarak 860 kişi izliyor şu anda bu maçı. Sürekli olarak değişebiliyor. Bazen 1000 oluyor, bazen 5000 oluyor falan. İzleyici sayısı değişebiliyor. Bazen artıyor, bazen azalıyor. Brawl TV'de hep canlı izleniyor her şey. Canlı canlı. Şu anda burada bir sürü takım var ve 5 takım var. Ben buna bakmak istiyorum. Burada bir tane böyle Sprout'la Piper takımı var. O Piper tek attı üstte. Bak bak bak, Pro'ya bak. Hey, tek attım, evet pro'yum. Evet, Piper Pro. Ve şu an bir hayalet maçındayız. Hayalet maçını izliyoruz. Oo, hayalet maçında pro'ları izliyoruz şu an. Çok garip. Burada bir tane Piper ve Tick var. Ve burada bir tane Piper'la Sprout var. Ben bir tane takım tutmak istiyorum. Burada bir tane Tick'le Sprout var. Ve burada da Tick'le Sprout var. Evet, takımlar hep benziyor. Benim şu an tuttuğum takım burada FH Team. Bakın ikisi de FH yazıyor başlarında. FH Dangelord ve FH Team. Hadi bakalım. Bakalım yenecekler mi? Benim şu an takımım bunlar. Hadi saldırın oğlum, saldırın. Alperen kolay değil. Ölüyoruz burada. Bir şey olmaz, yenersiniz, hadi saldırın. Uf bak şu an bu JK'ler çok güçlü. Bak bu JK Piper'la JK Hung, bu da Tick Pro. Aha oo, bunlar öldürdüler şu an. JK'ler yani benim takımımı öldürdüler. <laughs> Neden? Neden hayat? Of bu şu an tek atıyor Piper ya. Piper bak bak. Piper tek attı ve havadayken bitirdi. Yuh. Bak bir de üzgün emoji attı, bak bak ikisi de. Reisler ve yok ettiler. Kupalara bakın, görüyorsunuz. Piper'ın kupası 1001 ve Tick'inki de 981. Cidden çok pro oyuncular. Ve şimdi başka bir oyuna geçtik. Yine bir hayalet başındayız. Ve Piper var. Tick var. Kutuları kırıyorlar. Ve burada da Tick var ve Crow var. Bakalım, ben takım tutmak istiyorum. O takımı tutup onu desteklemek istiyorum. Tick var ve Tick var. İki tane Tick var aynı takımda. Bu ne lan? Nasıl takım bu? Bu nasıl takım? Tamam, ben iki tane Tick takımını tutuyorum şu an. Kararımı verdim. <laughs> Bu iki tek takımı benim takımım artık. <laughs> Hile yapmış çünkü bunlar hileci belli. Hileci takımı tutuyorum ben şu an. Bu takım tam bir hileci ve çakal bunlar. Yani iki tane Tick nasıl denk gelmiş bilmiyorum. Çok garip ama bu iki Tick şu an kesin yenecek. Çünkü enerjileri 6 ve Tick yani. Ve iki tane <laughs> çok çok kanser bir şey. Kesin bunlar yener ya. Bak bak. Hop bir tane Crow geldi buraya. Kesin ölecek şu an o Crow. Oo, Crow ikisini de öldürdüler. Lan iki tane Tick de öldü şu anda. Oha. Lan gene takımım öldü ya.
Yeter artık. Şu an her şey çok manyak ilerliyor bak, Piper. Genelde bu modda hep Piper alıyor prolar veya Tick veya Sprout alıyorlar. Değişiyor ama birisi Crow almış, o çok garip mesela. Ama Crow alan kişi öldü galiba şu anda. Yine burada bir tane Piper ve Tick takımı var. Genelde böyle yapıyorlar. Piper ve Tick yapıyorlar genelde. Ve güçlü oluyor bayağı bir. Bak bunlar üzülen emoji atıyor, bak bak bak. Herhalde bunlar düşmanları için üzülüyorlar. Çünkü bu Piper'ın enerjisi şu anda 7 ve üzülecek hiçbir şey yok. Uf, tek attı Crow'a. Crow tek yedi, gördünüz mü? Çok iyi ya. Sen uf bak bu Piper çok iyi oynuyor. Bu it baye, bu adam kesin birinci olacak yani. Bu Piper çok pro oynuyor bak. Her saniye 54 canı gidiyor şu anda. Aa yardım edin, öleceğim burada. Kendi ecelimle ölmek istemiyorum. Lütfen yardım edin. Aha. Oha ölmedi. Tam ölecekti, can çaldı. Şansa bak lan. Oha tam ölecekti. Ve Piper ölmedi şu anda. Kurtuldum. Oley. Of, oha canı 2000 oldu. Hile yapıyor Piper resmen şu an. Taktiğe bak bak. Of canını fulledi neredeyse. Hop öldü. Crow öldü aga be. Burada kesin bence şu ortadakiler yenecek. Çünkü 11 enerjisi var şu an ortadaki Piper'ın. Ve o bomba geliyor. Bu ikisi aynı anda bombaya öldü. Tick'in bombasına. Ve Tick de gülücük attı orada. Evet, 1082 kupa bir Tick ve 1082 kupa bir Piper var. Bu iki pro oyuncu yok etti herkesi. Hadi bakalım. Geçtik şu an tekli hesaplaşma maçında bir tane. Burada bir El Primo var şu anda. Bir tane de Spike var. Bir Shelly var. Bir Jessie var. Oo burada takımlı bak. Takım oluyor ikisi bak. Bak Çakal Crow'la Surge takım oluyor burada. Ben bu El Primo'yu tutacağım ya. Ben bu adamı tutmak istiyorum bak. Ben bu adamı tutacağım. Ben bu adamı izlemek istiyorum. Ben bu El Primo'yu izleyeceğim artık. Benim adamım o. Evet zaten ilk bunu görmüştük oyuna başladığımızda. Bakalım ben bu El Primo'yu tutuyorum şu anda. Bu adam bence birinci olacak. Hadi bakalım. Ve Çinli bak. Çinliler iyi oynar. Akıllı adam bir kere Çinliler.
Japonsun bir kere, akıllı adamsın.
Bakalım yenecek mi? Hadi bakalım. El Primo senin ismin artık Hamdi olsun, tamam mı? Hadi Hamdi saldır.
Tamam Alperen, hepsini öldüreceğim. Hu hu.
Hadi Hamdi yok et hepsini. Kolay değil Alperen ya, burada uğraşıyoruz. Evet Hamdi'nin enerjisi şu an 5 oldu.
Evet 5 oldu, çok proyum.
Tamam biliyoruz Hamdi. Az konuş birazcık lütfen. Çok konuşuyorsun. Ya Alperen ne kızıyorsun hemen bana? Yanıyorum, yardım edin. Ha, Hamdi ölüyor. Hamdi öldü ya. Hamdi niye öldün ya? Hamdi ya. Niye öldün? Hamdi'yi öldürdüler. Çinli Hamdi öldü. Şimdi şu anda artık yeni adamım benim Shelly burada. Bakalım Shelly ne olacak? Of bu Amber çok yok ediyor herkesi ya. Evet şu anda Shelly saklandı buraya. Of tamam Shelly öldü. Tek attı ya. Yani Shelly tek attı şu anda. Çinli Shelly bu da. Çinliler hep pro oynuyorlar. Oo bak burada bir tane mavili var. Bu niye mavi, bunlar kırmızı? Benim takım dostum mu yoksa bu benim? O yüzden mi mavi? Aga be gariban bir üzülme emojisi atıyor şu anda masum masum. Kesin Shelly yenecek bu oyunu ya. Veya Crow yenecek. Bence hatta Crow yenecek kesin. Çünkü bu Crow enerjisi çok fazla şu anda ve Crow yani. Crow efsane karakter olduğu için tek atıyor. Herkesi çok güçlü. Kesin Crow yenecek diyorum ben. Of Crow atladı üzerine. Puf, oh, tek attı Shelly'e ve enerjisi 11 oldu şu anda. Artık birinin şansı yok. Bir intihar ediyor direktman. Aga be bir reis öldü. Ve Crow birinci olmuş oldu. Oha sıra 2 yazdı B. Beni şu an B'mişim gibi gösterdi. What? Bu ne böyle? Ama Crow birinci oldu, onu gördük. Evet şu an bakın izleyici sayısı birden fırladı havaya doğru whoop diye. Brawl TV'deki bütün izleyicilerin sayısı hızlıca arttı. Sıfırdan 850'ye kadar çıktı hızlıca canlı olarak. Burada bir tane Piper var. Bir mega böcek B var.
Bir Spike var, bir Colt var. Ben yine bir tane adam bulmak istiyorum ve o benim adamım olacak. Umarım ölmez. Umarım bir kere tuttuğum kişi birinci olur. <laughs> 2 saattir çünkü kaybediyoruz. Bakalım. Tamam, benim adamım Carl. Zaten şu an Carl mavi parlıyor bakın. Carl şu an mavi. Diğer hepsi kırmızı. Herhalde Carl benim şu an dostum. Hadi bakalım, ben Carl'ı izleyeceğim. Hadi bakalım Carl. Seni izleyeceğim ben. Tamam, şu anda Carl'ı izliyorum. Hadi bakalım. Carl, senin ismin de ne olsun? Rıfkı olsun. Rıfkı. Hadi Rıfkı. Bak bu da Çinli Rıfkı. İsmini okuyamadığım için, Çinli olduğu için sana Rıfkı diyorum kısaca. Hadi bakalım Rıfkı. İsmin ne kadar uzunmuş senin ya. Senin ismin sanki...
前看齐，墙上写着秦香莲的。
Hadi Rıfkı saldır oğlum. Rıfkı saldır. B'yi öldür. Rıfkı niye öldürmüyorsun B'yi? Takım mı oldu acaba Rıfkı şeyle? Evet Alperen, takım oldum. Hu hu hu. Hadi Rıfkı saldır. Korkma oğlum, korkma. Saldır Rıfkı. Uuu, Rıfkı'yı şu an dövüyor Mega Böcek B. Bak bak bak. Uuu. Çok fena tek attılar şu an Rıfkı'ya. Alperen öleceğim öleceğim, yardım et. Ben nasıl yardım edeyim sana Rıfkı? Senin kendini şu an öldürmen gerekiyor. Sen tek başınasın şu anda. Öldür hepsini Rıfkı bak. Rıfkı'nın şu an dört tarafı sarılı. Dört tarafı şu anda sarılı düşmanlarla. Hadi bakalım Rıfkı ne olacak? Rıfkı şu an herkes saldırıyor bak. Dynamike bomba atıyor oradan. Ama Rıfkı'nın şu an can miktarı çok fazla bak. Uf, Rıfkı sinirlendi. Vaa, ölün ölün. Aha tamam, Rıfkı öldüremedi. Oo, Rıfkı öldüremedi şu anda Dynamike'ı. Dynamike daha pro mu yoksa? Hadi bakalım. Rıfkı öldürürsün be, hadi Rıfkı. Hadi Rıfkı saldır oğlum. Prosun sen, öldürürsün hadi. Oo, öldürdü bak bak pro. Tamam artık Rıfkı kesin yendi ya. Hehehe, birinci oldum yuhuu. Evet Rıfkı cidden birinci oldun ya. Prosun ha. Tam bir pro. Rıfkı pro. Oo bak bak bak. Öldürecek neredeyse. Max'e bak. Max sinirlendi. Aa, öldüreceğim yeter. Enerjim 3 ama öldüreceğim. Öldüremezsin Max. Üzgünüm dostum, anladın mı? Rıfkı çok pro. Evet bak. Evet Rıfkı cidden yok etti ve bir numara olmuş oldu. İlk defa tuttuğum birisi yenmiş oldu ya. Şu an çok mutluyum cidden. Ve Rıfkı bir numara olmuş oldu. Çok iyi. Ve şimdi bir savaş topu haritası izliyoruz. 950 kişi izliyor ve şu an daha fazla izliyor savaş topunu. Bu kadar çok kişi izliyor. Ve bir şeytan cin var. Şuna bakın. Uf havalı. Bak bak şeytan cin var. Tamam ben şu an cin takımını tutuyorum. Çünkü cin kostümü çok havalı. O yüzden bence cin yenecek. Bu cin kostümü varsa eğer birisinde kesin yeniyor çünkü o yüzden. Ben bu cini tutuyorum. Cinin kostümü çok havalı olduğu için. Hadi bakalım. Cin adamımsın sen benim şu anda. Hadi. Hepsini öldür cin hadi. Saldır onlara saldır. İsmi de Yeung. Hadi Yeung saldır oğlum. İyi bu bunun ismini söylemek kolay en azından. Diğerleri Çinliydi ama bu. Bu da bence Çinli ama ismini şey yazmış. Normal harflerle yazmış. Oo! Yeung gol attı. Yeung adamsın. Yeung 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 Yeung. Oo, şu an 1000 kişi çıktı, izleyici sayısı çok iyi. Şu an tam 1000 kişi canlı olarak izliyor. Uf, çok iyi Yeung'un maçını. Şeytan cin kostümü bak. Sırf bu kostümün mükemmelliği sayesinde. Hadi Yeung hadi. Saldır Yeung. O 1010 kişi oldu. Uf hadi bakalım. Bak Yeung nasıl vuruyor onlara bak bak bak. Şeytan cin. Cin vur onlara oğlum, cin vur. Ben cin diyeceğim sana. Young senin ismin çok garip. Young Young Young. Cin. Of gidiyor. Amber öldüremedi onları. Bizim şu an cin çok kanser ediyor karşı takımı ya cidden. Bak bak nasıl kanser ediyor. Her vuruşta kanser ediyor. Hop çekti onu. Hop tek attı. Sen çok pro ya. Cin yok ediyor. Bence bu cinin kupası bayağı fazladır. Böyle bir 1100 falan vardır bence. Cidden cin çok iyi oynuyor. Bak nasıl vuruyor. Bak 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 nasıl vuruyor. Yok ediyor. Karşıdaki Amber de bir şey yapmaya çalışıyor ama öldüremiyor şu anda. Şu an iki takımda da Amber var. İşin garip tarafı.
Hadi bakalım cin çekecek mi? Oo hadi çek oğlum. Al onları. Oo <laughs> daha nereden tuttu ve gol attı yandan. Colette mükemmel. Hadi bakalım. Şu anda kupalara bakın. 1027, 1059 ve Young'un kupası 1044'müş. Karşı takımda 800'lerde. Evet. Demek ki tuttuğumuz takımın kupası daha fazlaymış. O yüzden yendiler. Ve şimdi çift hesaplaşma oyunu izliyoruz. Ve haritada şu an bir sürü kişi var takım olarak. Oo burada bir tane havalı bak. Bak sokak Max'i var. Kostümlü bir tane burada. Oo Rosa var. Pro Rosa bak kostüme bak. Benim şu an tuttuğum takım Rosa ve Amber olacak. Çünkü bu adam Rosa'yı almışsa eğer bu adam pro oyuncu 12'de 12 yapmış. Ve Amber de güçlü karakter, o yüzden ben şu an bunları tutuyorum. Bu ikisini tutuyorum, hadi bakalım. Benim adamım şu anda Rosa ve Amber, hadi bakalım. Saldırın oğlum, saldırın. Sıkıntı yok, öldürürsünüz hepsini. Ve enerjileri şu an 4, çok prolar. Çok iyiler. Bence hepsini öldürecekler, hadi bakalım. Saldırın. Hepsini yok edin.
Evet Alperen, hepsini öldüreceğiz. Çok proyuz biz.
Evet Rosa, bence de çok prosun. Zaten öldürün. 12'de 12 nasıl yaptın Rosa?
Yaptım işte. Herkesi yok ettim. 12'de 12 yaptım.
Ha çok iyi, tamam. Of Amber şu an saldırıyor üstte. O aga be, Amber öldü ve şimdi Rosa'nın enerjisini alacak. Almıyor şu an, bekliyor, arkadaşını bekliyor. Aa beklemedi, aldı direktman. Canı şu an 10.000'i geçti Rosa'nın. Bak bak. Uuu Mr. P kaçıyor yandan. Çakal Mr. P. Şimdi Amber doğacak biraz sonra. Hadi bakalım. Amber doğdu, evet. Şimdi bakalım Amber öldürebilecek mi onların hepsini? Bence Amber yine ölecek şu anda. Of Rosa çok iyisin. Öldür onları Rosa. Bum bum bum. Of Rosa çok iyi ya. Yok etti hepsini. Cidden yok etti. Kostümü hak ediyor. Kostümü hak ediyor, cidden yok ediyor herkesi. Şu anda Amber'i taşıyor yani Rosa. Cidden tek başına 11.000 canı var. Çok pro.
Ya ne sandın? Çok proyum ben. Evet evet.
Evet cidden çok prosun Rosa. Cidden yok ediyorsun herkesi. Şu an 3 takım kaldı geriye. Bir tane Piper var. Jin var. Bakalım bu takım da bak. Ya bak bu takım da güçlü. Şu an bak. Aha bu Piper sıkışacak oraya. Aga be, Piper zehrin içine girdi ve orada zehrin içinde öldü. Piper Reis hayata veda etti. Oo, hala 3 takım var. Şansa bak. Tam son saniye doğdu şu an bir tane Jin takımdan. Bak kızgın. Sinirli emoji attı oraya bak. Of o da öldü. Ve şu an kesin yenecek ya Rosa. Bunu öldürür yani her türlü Jin'i şu anda. Jin çıkamayacak oradan. Alan çok daraldı şu anda. Ve dövdü Rosa onu. O Piper geldi. O yanında Amber de geldi. Tamam, her türlü yendiler ya. Evet. Rosa ve Amber yok ettiler karşı takımı. Ve şimdi geldik bir elmas kapmaca maçına. Burada şu an iki takım var. Birisinde Tara, Jesse, Amber var. Ve karşıda ise Tick, Rico ve kızgın bir tane Surge var. Kızgın emoji atıyor. Bakalım kim yenecek. Benim şu an tuttuğum takım mavi takım olacak. Benim şu an tuttuğum takım kırmızı takım olacak. Çünkü bu çok sinirli. Yani çok bayağı sinirlenmiş. Çok sinirli olduğu için ben şu an buradaki Reis Surge'ü tutuyorum. Ve bu Surge herkesi yok edecek. Hadi yok et hepsini Surge. Reissin sen, yok edersin hepsini, hepsini yok et. Aga be, Surge çok sinirlendi, bak bak nasıl sinirli, bak bak.
Aa, öleceğim.
Öldün bak, gördün mü? Konuşma oğlum, konuşma. Yok et işte hepsini. Aha bomba geliyor. Bomba Amber'i öldürecek. Aha ölmedi, canı çok az kaldı. Şu an kaybediyor kırmızı takım. Hadi bakalım kırmızı takım, öldürün onları hadi. Ben güveniyorum bu Surge'e. <laughs> Surge hiçbir şey yapamıyor, ölüyor sürekli. Hadi bakalım.
Bak gene çok sinirlendi. Gene kırmızı kırmızı şey yapıyor. Yanarak öldü gene Surge. Ve 11 elması var şu anda bu Amber'in. Ve bu Amber'i şu anda muhtemelen kimse durduramayacak. Çünkü saklanacak oraya çakal çakal.
Hi hi. Bütün elmasları aldım, kaçıyorum. La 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 la. Hi hi hi. Elmaslar benim oldu.
Evet Amber, cidden hepsinden elmasları aldım da bak bak etrafa ateş atıyor, bak bak çakala bak. Hava artistlik yapıyor şu anda herkese. Ve 1057 kişi izlerken oyun bitmiş oldu. 1036 kupalık bir Amber, 1063 kupalık Jesse ve 1063 kupalık Tara var. Cidden çok pro oyuncuları izledik ve çok da güzel oynadılar. Çok çok da eğlenceliydi. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim izlerken. Çok da şey öğrendim. Umarım siz de öğrenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bir yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın ailesi. Yorumlarda Brawl TV'nin ikincisi gelsin yazabilirsiniz. Ve burada çıkan farklı video izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.